Survivor'da dün yaşanan iletişim ödülünü kırmızı takım kazandı. Bugün yayınlanan yeni bölüm fragmanında mavi takımdan Almeda'nın iletişim ödülünde Meryem'e bilerek yenildiğini düşünen Yusuf ve Doğuş Almeda'ya karşı tavır alacak ve adada bu üçlü arasında tartışma yaşanacak. Almeda bu sefer Doğuş'a saldıracak. Bu kavga ada konseyine de taşınacak. Mavi ve kırmızı takım üçüncü dokunulmazlık oyunu için parkurda buluşacak. Yine Survivor'da ilk defa oynanacak bir oyun yarışmacıları bekliyor. Bir hayli zorlanan yarışmacılar üç etaplı oyunda oynayacaklar. İlk etapta yarışmacılar kaydıraktan kaydıktan sonra üzerlerine çamur yağmuru bekliyor. Engelleri aştıkları sırada bir çamur yağmuru daha fışkırtılacak ve son atış alanına geldikleri zaman üzerlerine yine bir çamur yağmuru yarışmacıları bekliyor. Yarışmacılar düşe kalka oyunu oynadığı sırada Pınar yarıştığı esnada Batuhan Gökgöz'ün üzerine bir cisim fırlatacak. Batuhan Gökgöz neye uğradığını şaşıracak ve bu zorlu mücadelenin ardından haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununu kırmızı takım kazanacak. Mavi takım ada konseyinde bir aday belirlerken yine Almeda ve Doğuş kavgası izleyenleri bekliyor. Siz hangi takımın kazanmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.